Söyle Taner.
Polis vapurun etrafını çevirmiş durumda. Bütün sahil güvenlik, deniz polisi hepsi olay yerinde anlayacağın. Bütün emniyet teyakkuzda şu an.
Tamam, e, eylemi kim üstlenmiş peki?
Bilmiyorum. Yani henüz açıklama yapmadılar Nergis abla.
Yeni bir şey öğrenirseniz bana haber verin.
Nergis lütfen dikkatli ol. Bak bu adamlar masum insanları rehin almış. Sakın bir delilik yapma lütfen.
Tamam Besteciğim. Didem arıyor şimdi arkadan, kapatıyorum ben.
Abla.
Ne haber? Neredesin?
Ee, canım acil bir haber çıktı. Ben gidip bir iki dakikalık görüntü alıp geleceğim. Öpüyorum seni çok.
Tamam.
Ahmet Hulusi Yıldırım Vapuru. Polis cevap ver. Ahmet Hulusi Yıldırım Vapuru. Terörle Mücadele Şube Müdürü Kemal Günay. Cevap ver.
Konuş Kemal Günay, konuş. Seni dinliyorum.
Kaptanla konuşmak istiyorum.
Kaptan yetkilerini bana devretti. Benimle konuşabilirsin.
Bana bak. Elinizdeki rehineleri serbest bırakıp teslim olun. Yoksa müdahale edeceğiz.
Beni iyi dinle. Müdür. Etrafımızdaki bu ablukayı kaldırmazsan ve şayet öyle bir şeye kalkışacak olursan müdahale etmek falan gibi masum insanların canı yanacak. Bunu istemezsin değil mi?
Derdiniz ne, ne istiyorsunuz?
Şimdilik dediğimi yap yeter. Şu helikopteri de çek tepemden! Bir şeye ihtiyacım olursa ben seni ararım.
Ah, ne istiyor bu şerefsizler? Yücel!
Müdürüm.
Sahil güvenlikle bağlantı kurun. Çemberi genişletsinler. Benden habersiz kimse adım atmayacak.
Emredersiniz.
Acil müdahale timi hazır mı? Anlaşıldı. Yerinizde kalın.
Sus, ağlama. Sus, sus. Kıpırdama. Yanlış plaket yapanın. Kıpırdayanın canını yakarım. Niye kıpırdıyorsun lan?
Yardım edin!
Teröristler Kemal Müdür'le bağlantıya geçip ablukanın kaldırılmasını istemişler. Yanlış giden bir şeyler var aslan. Herifler rehinelere karşılık herhangi bir talepte bulunmadılar. Neyin peşinde olduklarını bilmiyoruz.
Öğreneceğim.
Polisin vapura müdahale etmesi uzun sürmeyecektir. Elini çabuk tut. İhtiyacın olan Seabot, Tolga ve Kef'in arasındaki balıkçı teknesinde.
Anlaşıldı.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.